Oh be. Ay tatil ne kadar güzel olursa olsun insanın evi gibisi yok. Yok da ben bir an önce Betüş'ün yanına gideyim. Bakayım ben yokken neler oldu.
Tatilden gelip okula gitmek istemiyorum. Annem beni okulda sansın. Ama ben gidip sihirli oyunlar oynayacağım. Çantaları ne yapsam? Heh. Ama kiminle oynasam? Çilek? Yok, o olmaz okulda. Sihirli oyun parkına gitsem? Yok, o zaman da Perihan teyzeyi yakalanırım. Heh, buldum dedem.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramı sarmaya, yar kendi gelsin. Ormanların gümbürtüsü başı. Açıyorum. Açıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Karadır kaşların ferman ya.
Beni mi dinliyordun Eda?
Aa, olur mu hiç öyle şey canım arkadaşım? Sen o kadar kendini kaptırmış türkünü söylüyorsun ki sesin ta sokağın başından duyuluyor.
Ah.
Ne o? Yoksa ayrıldığın, nişanı attığın adamı mı hatırladın?
Ama ne? Adam olsa hatırlardım belki. Yo, adam olsa hatırlamama gerek kalmazdı. Zaten kocam olmuş olurdu. <laughs>
Kimi düşünüyorsun peki böyle yanık yanık türkünü söylediğine göre?
Boş ver, bende kalsın.
Aa, söz veriyorum kimseye söylemiyorum. Söz veriyorum, söz veriyorum. Sır olur aramızda.
Ya sır zaten, bende kalsın dedim ya, üzerime gelme.
Evet be kızım, sen yemin mi ettin bu adamın adını söylememeye?
Onun gibi bir şey.
Tarık mı yoksa?
Ay, saçmalama Eda.
Kim peki o zaman?
Adı bende saklı dedim ya, hani şarkıdaki gibi adı bende saklı.
Anlaşıldı şekerim. Ne zaman ki senle ben kadın kadına çıkıp kafaları çekeceğiz, sen o zaman bana her şeyi anlatacaksın. Neyse ben Betüş için geldim, evde yok mu?
Sabah evde arbede koptu. Betüş Hanım servis şoförünü gönderdi, çocukları ben bırakacağım dedi. Hatta Suzan ararsa söyle biraz gecikebilirim de dedi. Ama cebi yanında, ara istersen.
İyi, ben onu yoldan ararım.
Tamam.
Bana bak, ne zaman bir arkadaşa dosta ihtiyacın olur, beni aramaktan sakın çekinme. Bil ki ben senin kadim dostunum.
Tamam canım.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Hadi hayırlı iş. Hadi.
Hoşça kal.
Hadi. Karadır kaşların ferman yazdı. <clears throat> Karadır kaşların ferman yazdı.
Betüş, Betüş, neredesin?
Gökyüzündeyim Eda. Burada Yosun'la buluşacaktık ama hala ortalarda yok. Belki gelir diye bekliyorum. Aa, siz döndünüz mü?
Döndük döndük. Ben de toprağı okula bıraktım. Ancak yanına uğrayabildim. Müsait misin? Yani özel değilse bir yanına uğrayabilir miyim?
Aa, uğra uğra, hiç özel değil. Zaten Yosun da hala ortalarda yok.
İyi, tam geliyorum. Betüş, canım kardeşim, çok özledim seni.
Eda. Ben de seni.
Nasılsın?
İyiyim. Aslında çok iyiyim de biraz endişeliyim.
Niye? Hem sen niçin Yosun'la burada buluşuyorsun?
Ya sorma. Yosun sabah sabah bize geldi. Benimle vedalaşmak istediğini söyledi.
Nereye gidiyormuş?
Bilmiyorum, öğrenemedim. Tam konuşuyorduk, içeriden Firuze seslendi. Sonra gökyüzünde buluşuruz dedik ama baksana hala ortalarda yok. Ne düşünüyorsun?
Ben galiba Yosun'un neden bizle vedalaşmak istediğini biliyorum.
Neden? Aa, sen bana anlatmadın mı? Çilek ona sihirle ceza vermiş. Üstelik bunu Yosun da onaylamış. Yok yok. Yani Yosun hala onu düşünüyor olamaz. Hele hele bu yüzden uzaklara kaçmak istiyor, hiç olamaz.
Betüş'cüm, senin başına bütün bunlar gelmeden önce de zaten Yosun Tuna'ya deliler gibi aşıktı.
Yani bu aşk yeniden mi alevlendi diyorsun?
İster inan ister inanma. Daha önce Tuna Yosun'a ne yapmış olursa olsun Yosun Tuna'yı çok seviyor. Yani zaten aşkın gözü kördür Betüş. İyi, kötü, güzel, çirkin tanımaz ve bütün fenalıkları affeder. Aşk işte.
İyi tamam da zaten artık Tuna da Yosun'u seviyor. Yosun da her şeye rağmen Tuna'yı unutamadığına göre neden onunla birlikte olmak yerine kaçıp uzaklara gitsin ki?
Cevap zaten söylediklerinin içinde saklı.
Aa, tabii ya. Yosun Tuna'nın kendisini sihirsiz, gerçek bir aşkla sevmesini istiyor.
Aynen öyle. Yosun çok acı çekiyor. Bu yüzden de zannediyorum uzaklara gidip kaçmayı tercih etti.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden gidip Yosun'u bulalım. Ona yardım etmek istiyorum. Bunun için Tuna ile bir kez daha karşılaşmayı bile göze alabilirim. Hadi Eda gidelim.
Dur, dur bir dakika Betüş. Sence de küçük bir ayrıntıyı atlamıyor muyuz?
Ne ayrıntısı?
Yosun'un nerede olduğunu bilmiyoruz.
Aa doğru. O zaman sihirli küreye soralım. Sihirli küre, söyler misin bize Yosun Peri nerede?
Bilmiyorum Betüş Peri. Tarıyorum ama yeryüzünün hiçbir köşesinde bulamıyorum.
Aa, bu çok tuhaf değil mi?
Peki Tuna Peri nerede?
Tuna Peri Yosun'un şatosunun bahçesinde.
Teşekkürler sihirli küre. Bak gördün mü Betüş, bütün yapmamız gereken Tuna'yı bulmak. Çünkü Tuna sonsuza kadar Yosun'u takip etmek için sihirlendi. Yani Tuna nerede? Yosun orada. Yosun nerede? Tuna orada.
Tamam, o zaman hadi gidelim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.